LAÇ bölgesindeki halkın malı olan sahilleri hiç kimse babasının çiftliği gibi kullanamaz. Bu bölgedeki belediyenin aldığı kararlara herkes uyacak. Kimse hayallerle yaşamasın. Gerçek bir tanedir arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim çıkarma bölgesinde belediyemizin 2017 yılında başlattığı Milli Park Projesi vardı ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir ilktir bu proje. Biz orayı Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'ndan eski Alsancak Belediyesi'nin kullanımına aldıydık. Aldığımız bu bölgeyi işte 2 yıl gibi bir sürede hayata geçirip güzel bir sosyal alan kazandırdık bölgemize ve ülkemize. Anıtın olduğu yerin alt kısmını da aldıydık ve orayla ilgili güzel bir proje yaptıydık. Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı yaptığımız görüşme neticesinde burayı bir açık hava müzesi haline getirme noktasında geçtiğimiz hafta son noktayı koyduk ve çalışmalarımıza bayram öncesi başladık. Kısa bir süre içerisinde daha orayı açık hava müzesiyle birlikte bir sosyal alan şekline getireceğiz. Bir yürüyüş yolunun devamı olacak. Alttan bir tünel yapacağız. Üstteki parkı kullanan vatandaşımız altta hem müzemizi görecek, sahilimizden yürüyüşünü yapıp kahvesini içecek aynı kısım aynı şekilde. Plajın sol tarafı da var. Yani şimdi eski Escape, onu da bu projenin içerisine katma gibi bir planlama yapıldı. Ve orayın da halka açık bir şekilde kullanılması sağlanacaktı. Bir şeyleri üretmeye başlayınca biraz rahatsızlık verdi. Çünkü oraları her zaman birilerinin almak istediği, kullanmak istediği noktalar olduğu için her zaman oralarında sorunlarla karşılaştık. Zangalak dedik. Zangalak'ın bir değişik modeli aga geldiğimiz ağaçlar vardı. Ne çam söktük, ne selvi söktük. Yürüyüş yolunun devamını yapabilmek için o bölgedeki düzenlemeye başladık ama sosyal medyaya farklı bir şekilde paylaşım yaptı arkadaşlar. Çünkü o arkadaşlar her zaman devletin arazilerini kullanarak milyonlarca dolarları kısa bir süre içerisinde kaldırdılar. Onlara şunu söylemek isterim ben açıkçası. 10 bin sterlin kiraladığınız yerleri 40 bin, 50 bin sterlin aylık kiralayarak milyonlarca dolarları kazandığınız noktada siz ne yaptığınıza bakın. Öncelikle ben buradan merkez hükümete sesleniyorum ki gelsinler bu arkadaşları denetlesinler. Yani bizim devletimiz enayi mi? Yani bizim devletimiz kiracıya verecek bir işletme kursun diye kiracı da alacak, suya sabuna tokanmadan, hiçbir yatırım yapmadan 3 bin sterlinlik yeri 15 bin sterline kiralayacak ve devletin malının üzerinden milyonlarca dolarlar kazanacak ve üstüne üstlük bunlar olurken bir de belediyenin yerlerine göz dikecekler bu arkadaşlar. Öyle bir yağma yoktur. Özellikle benim olduğum yerde hiç kimse böyle bir düşünce de olmasın. Çünkü biz onların bildiği insanlardan değiliz. Biz onların düşündüğü gibi de düşünmüyoruz. Onların fikirlerinde değiliz. Ne kadar vatandaşımızın, halkımızın kullanacağı alana yaratırsak biz o görüşteyiz. Ama sıra onlara da gelecek. Onların sözleşmesi bitiyor. Sözleşmeleri biten bu arkadaşlar şimdi tutuştular. Ne oluyor? Ne oluyor değil. Artık buralara biz de el atıyoruz. Artık sizin verdiğiniz kiraları bizler de belediye olarak o güce geldik, veriyoruz ve vermeye de hazırız. Artık bu devlet bazı noktalarda kamulaştırma yapıp bazı noktalardaki kullanımları değiştirecekse değiştirecek. Kiracının kiracısı olmaz. Kiracıya veriyorsan kiracının kendisi çalıştırması gerekir. Başkasına kiralayıp hava parasına milyonlarca dolarları, büyük paralar kazanmaması gerekir. Bunu da denetlemesi gerekir. Yani vakıflarsa vakıflar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti malıysa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti mallarının sahipleri devletimiz. Artık belediye de Bazı noktada ihalelere girecek. Yıllarca meydan boş bulundu. Özellikle çıkarma bölgesi bu ülke için büyük bir değerdir, büyük bir geçmişi vardır. Buranın bir tarihsel dokusu vardır. Buranın halka açık olması gerekir komple.